Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir kardeşim. Envantere bakıyorsun, 0 VL'miz var. Ne yapacağız? Bu videoda manyak bir host içeriğiyle karşındayım. Fakat içeriğimize geçmeden önce neredeyiz? Tabii ki de Ox'tayız. Team Ox'un şu anki güncel linki OxRap63. Eğer ki linkimiz ban yerse OxRap64, o da ban yerse OxRap65 diye devam ediyor. Onun dışında ikinci duyurumuz var mı? Tabii ki de var kardeşim. Eğer ki DL almak istiyorsan şu an Growtopia Store adresini kullanacaksın. En ucuz, en hızlı ve en güvenilir DL'leri Growtopia Store'dan alabilirsin. En ucuz derken şaka yapmıyorum. DL'lerin tanesi 10 liradan satılıyor. O yüzden açıklamadaki linkten alışveriş yapabilirsin diyoruz. Ve efsane videomuza da geçiyoruz artık gördüğün gibi. Şimdi ben ilk player'ı bulayım, ondan sonra hemen karşına çıkayım. Evet dostlar, bir adam bulduk. 125 DL giriyor. Go diyelim şöyle, NSB2 açacak. Abi işte bu be kardeşim. Direkt 62 ile başladık. Güzel bir başlangıç oldu. Böyle böyle devam edelim. Evet, bir civciv daha bulduk. 25 DL giriyor. Şöyle açıp vuralım. Abi 2. Ben şanssızım ya harbiden. Ben Remeos'ta çok şanssızım. Son günlerde neden böyle bilmiyorum ama. Böyle üzerimde bir şanssızlık var. 2 R mi ney? 1 R mi? Tamam. Şöyle açalım. 2-3 vur bari de. 2-3'e 1 atar mıyım peki? Neyse bir 2-3 vursun, ondan sonra 1 atarız. <laughs> At bir kardeşim, vur. Vurmayacak mal, ben vurayım. 5. Tamam, 2-3 atsam winleyiz şu an. Güzel. 2-3 istedik, 1 attı kardeşimiz. Bize bir yardım yaptı, adamsın. Dostlar yani başıma gelmeyen kalmadı ya. Şimdi uzun zamandır video gelmiyor. Biliyorum böyle ara sıra geciktiriyorum videoları ama neden? Biraz konuşalım mesela, sohbet edelim. Biliyorsun beni videolarda sohbet etmeden duramam. Mesela neden gelmiyor? Laptopu sıfırladım. Laptopa format attım. Koca bir format. Tüm programlar, tüm eklentiler falan hepsi, yani her şeyim gitti. Dedim yani böyle olmayacak. İşte bir her şeyi kurmadan başlamayayım işime. Kurması da zaten 2-3 gün sürdü. O yüzden bayağı bir zorlandık da. Eksi BGL istiyor ya bu adam. Neyse verelim şöyle. Bu ne diyor? Oğlum 8 vuruyorum bir de rulete bu ne diyor? Adama bak ya, ben de böylelerini anlamıyorum biliyor musun? Böyle adam winliyor sanki düşük vuruyormuş gibi. 8-9 atıyor. Sonra diyor ki rulet kötü. İşte change room falan filan. Abi ya arada bir de böyle 2-3 atacaksın. Ama adam atsa hemen çıldırıyor, kuduruyor. Kardeşim tamam da yani biz kuduruyor muyuz? Arada. <laughs> Biz de arada da. Ben bu kadar kudurmam mesela. Hadi bakalım bir tane daha 0 verir misin? Ya 4 de olur. 2-3. Çok güzel be kardeşim. İşte bu kardeşim. Sen de like'ını attın mı? Attın mı? Çünkü ilk istediğimde atmamışsın gibi. Like'lar bayağı bir düştü dostlar. Yani üstüne bir de kanal para kazanmasını açarken böyle bir şey oldu. Telif yer gibi oldu. İşte denetim esnasında. Para kazanmasını niye açıyorsun abi? Kanaldan kaç lira kazanacaksın? Ya para kazanmasını öylesine açtım ya. Yani görüntü olsun. İmajı güzel görünsün falan. Öyle açtım, duruyor kenarda. Neyse açarken böyle bir şey oldu. Açıyorum para kazanmasını. Bir baktım şey dedi işte denetleyeceğiz seni falan filan. Ondan sonra videodan, bir sonraki videodan telif yemişiz. Neyse dedim, itiraz ettim işte yani oyun videosu. Kabul ettiler. <laughs> Açtırdılar geri, güzel. Kısıtlama gibi bir şey yedi herhalde. Biraz düşük izlendi. Ondan sonra işte toparladık. Bayağı bir güzel toparladık.
İşte şey, hem videoyu aktif ettik hem de para kazanmasını açtırdık. Bir de ben sana ne diyeceğim ya biliyor musun? Bak aklıma geldi. Bu programları falan yeniden kurarken aklıma şey geldi. Böyle sahnelemeleri falan da kuruyordum. Dedim ki acaba kamera açısını gerçekten en köşeye alsam mı almasam mı? Bak en köşeye alayım bir bak. Oğlum iyi ki kamera açısına bakıyormuşuz. Bak sana yemin ederim facecam görünmüyormuş kardeşim ya. Bir tek player'lar gözüküyormuş. Niye söylemiyorsunuz? <laughs> Allah Allah size var ya. Neyse. Efendim ne diyor bu ya? Attı mı bu? Açsana 25 attım. Aldık mı biz? Almışız. Tamam o zaman. Pardon pardon. Tamam ben o kamera açısını göstereyim sana şimdi. Bak kamera açısı bu. Yani oradaki fazlalığı köşeye ittim bilerek. Sence böyle bir açı nasıl? Yorumlara yazsana. Gerçekten çok değerli. Bak yorumlara bu dakikayı falan etiketle ya da direkt kamera açısından bahset. Zaten videoda başka ne kadar bahsedebiliriz ki kamera açısından. O yüzden bunu yorumlara bir yazsana. Neyse ben de açayım artık yeter. Evet eski haline getirdik. Şimdi açtık kardeşimizi. Açıp vuralım. 3. 3'e 5 tamam. Oğlum bu adam 25 attı mı ya? Yoksa bizi mi trollüyor? Neyse devam edelim. Trollemiyordur herhalde. Şöyle 9. Güzel. 0 atma. 0 atma. Atmazsın ya sen. 8. <laughs> Çok güzel kardeşim. İşte bu kardeşim. Neyse öyle işte. Kamera açısını da gösterdik. İyi ki de gösteriyormuşum bu arada. Geçen yeni eklentiler falan kuruyordum işte. Onu kurarken bir tane de fazladan sahnelemeler falan kurayım dedim işte. Daha güzel, daha akıcı yayınlar yapmak için. O yayın sahnelemelerindeki kısa yol tuşları. Mesela F1'e bastığında diyelim süpermarketten ya oğlum <laughs> Allah ben de onu okuyorum. Mesela F1'e basınca diyelim collect açılıyor, tamam mı? İşte proxy'de ayarlamışım. Fakat F1'e basınca bir yandan kayıt programımızda kardeşim şey açılıyor. Ne açılıyor? Sahneleme açılıyor işte. İkisini de aynı kısa yola atamışım. O yüzden fark etmedim. Umarım dert etmezsiniz. Yani videonun bir dakikası falan öyle bir şey olmuştur. Yayında mısın? Yok be öylesine hostayız. Bir şey demez herhalde buna. Dropla. Ben böyle sevmiyorum ya. Bunlar direkt go deyince otomatik sıfır atıyorlar. Otomatik. Bak gerçekten çok yavaşım diyor. Olsun ben yavaş seviyorum. Ben bu arada gerçekten host'u yavaş seven biriyim. <laughs> Neden bilmiyorum ama yavaş hostlamayı çok severim. Gerçekten bak. Abi sakin sakin vuracaksın. Sakin sakin alacaksın. Neden mesela bu kadar işte açıyor deli gibi vuruyor, açıyor deli gibi vuruyor. Hayır tamam amacım winlemek veya lose'lamak da biraz da tadını çıkarman lazım. Go'lasan 50 diyor, winleyecektin. Olsun eğleniyorum. Yok ya böyle iyi. Stabilciyim ben bu arada. Stabili daha çok yeğlerim. Mesela bana deseler ki 25 go 50 drop 100 yapan bir adamı mı istersin player olarak? Yoksa 25 stabil mi? 25 stabil abi. Yani 25 stabilden kastım şu. Direkt stabil. Sadece stabil girsin yeter. Bunlar senin çerez betlerin mi dedi orada, onu gördüm. Yok ya öyle çok da çerez değil baktığında. Gerçi aslında çerez ya. Bakıyorsun 200 lira falandır maksimum. Ne alınabiliyor ki 200 liraya? Kötü dostlar kötü. Yani bu şeyden dolayı değil. Benim böyle varlıklı bir insan olduğumdan dolayı değil. Gerçekten ekonominin durumundan dolayı. O konulara da fazla değinmeyelim, girmeyelim zaten. Bizim amacımız oyun videosu çekmek. Oyun videomuzu çekelim kardeşim. Hostumuzu yapalım. Bu şekilde atalım. Dropla reis olmaz öyle. Yapma. Ben de kısa yol tuşlarını nereye atasam diye düşünüyorum. Lütfen Selen lütfen diyor. Tamam lan tamam al ya. Şöyle yapayım.
Allah'ım ya Rabbim, al açtım vurdum. Al yani, bunu mu istiyordun kardeşim? Şimdi 0 atar. Beni pişman etme, beni pişman etme. İyi güzel. Bir an korktum biliyor musun? Oğlum ne oluyor lan? 9'un babası olduk. <laughs> Yok artık. Adam da 29'un babası. Oğlum bari 8-7 falan at. Yani 9'a 1 ne ya? Winlesen sevinemezsin. Lose'lasan üzülemezsin. Öyle bir şey. Öyle bir şey mi var kanka? 2x9 atıyorsun. Hah bak burada 9 atmam lazım işte, anladın mı? Ama adam bir türlü yani denk getiremiyor. Kardeşim sıktı artık ha. Tamam ya, al şunu collect'le öyle dropla. Hiç sevmem. Hiç. Hiç. Mesela şuradaki hosterlar da böyle yapar. Onlar gibi davran ki onlar gibi winle kardeşim. Bak gördün mü? Bu kadar kolay. İşler böyle. Çark böyle işliyor. Teker böyle döner. Al 5, 5'e 3, 2, 3 bir şeyler. 7. Hızlıca droplasam şöyle alır mı? İyi aldı. Oo 50 attı hemen. 6. Çok güzel. <laughs> Bak gördün mü? Gördün mü? Bence mesela host videoları falan izlerken böyle hosterların nereye vurduğuna falan dikkat edin. Veya işte ne tarz stratejisi olduğuna. Çünkü gerçekten bazı hosterların stratejisi oluyor. İşte ne bileyim artı şeklinde bir rulet biçimi seçiyor. Ondan sonra hep oradaki artı yerine falan vuruyorlar. Veya ne bileyim hep aynı rulete vurur lose'layana kadar. Bu ne ya? Hiç sevmiyorum ya. 25 lose, 50 lose. Sonra BGL win'de. Adam sonraki bet 25 atacak. O sıkıntı, anladın mı? Bet'in 4 katını giriyor. Ve winlerse bet'in çeyreğini atacak tekrardan. O çok sıkıntı bak. 50 diyorsa tamam. O 50. Ama yani ben gidip o betin 4 katını girdikten sonra senin 25 atmanı izleyemem. Bak winlesen de lose'lasan da bunun bir önemi olmalı dostlar. Yani herkes sınırını bilmeli. Şimdi belki de chatte bir şeyler yazarsınız. Chat değil, yorum işte, anladın sen. Öyle yorumlara yazarsınız. Abi niye açmadın falan. Kanka ama olmaz yani. Mesela o adam stabil BGL'ci olsa onu da açarım. Ama stabil girmesi lazım. O adam 25-50 drop 100 yapıyorsa bak bizim Martingale videomuzu izleyip geldiyse zaten biz Martingale'de winlemedik mi? Winledik. Burada winleyecek mi? Winleyecek. Tabii ki de winleyecek. Yani kesin mi? Değil tabii ama. Neyse anladın sen mantığını. Bir sonraki player'ı bulayım. Sen de o sırada like at bak. Bakıyorum atmamışsın. Like atar mısın? Atıyor at, at. Aynı kardeşimiz geri geldi. Yandaki adminlerle bir iki elbet girdi. Ondan sonra dedi ki sen çek beni tekrar. Ben de çektim. Ne yapayım ya, yapacak bir şey yok demeden. Yani kötü başladık. Neyse en azından go 50 deyip yapmadı. Tekleyip gelelim. Evet, envanteri 2 BGL aldım şu şekilde. 75 verelim kardeşimize. Hem kaç olduğunu da envanterden görerek ölçebiliriz. Hadi bakalım. Belok atacağım, okey. Ben çok yerdim ya önceden. Aşırı çok yerdim. Yani yerli yersiz ne zaman olsa 3 gün yerdim. Böyle belok da çok atardım. 3 dakikada bir değil de 5 dakikada bir atardım. O 5 dakikanın ekstra ikisinde ban yerdik. O kadar şanssızdım, sen düşün yani. Abi hosta winliyorsun ama. Ya dostum ne winlemesi <laughs> yani, anladın mı? Şanssızlık bu işte. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun öyle.
Önemli olan zaten kabullenmek. Sonuçta sen kabullendikçe winlemenin lose'lamanın bir anlamı kalmıyor. Çünkü baktığında senin elinde olmayan bir şey. Gerçekten elinde olduğunu mu düşünüyorsun mesela böyle winleyip lose'larken falan? Bence değil yani. Ben elimde olduğunu düşünmüyorum. Ki milletin elinde olsa zaten <laughs> sence lose'lar mı kardeşim? O yüzden böyle akışına bırakacaksın. Hostunu yapacaksın. Adam belki 4'e 4 atar. Atıyor, sonra winliyorsun. Ummadığın şeyler başına çok gelir. Ummadığın şeyler başına çok gelir. O yüzden bir şey ummuyorum ben. Böylelikle winliyoruz. Bak gördüğün gibi 6'ya 5 atacak şimdi. Tamam 3 de olur. <laughs> 3 de olur. Ummadığımız geldi ama winledik. 4'e yok ya, bu sefer lose'layacakmışım gibi hissediyorum da. Abi yine ummadığım başıma geliyor. Yine ummadığım başıma geliyor. Bu nasıl oyun? FM FM diyor, adam kudurdu. Adam çıldırdı. Hadi bakalım change room al. Adam biraz yerinde sekiyor. Heh tamam. Düzeldiyse okey. 7'ye bir 6 5 3. 0 yiyecekmişim gibi hissettim. Yine başladık bakışmaya ya. Evet. Devam ediyor. <laughs> Devam ediyor. Tamam. Adam gelsin, devam edelim. Evet adam geldi. Şurada duruyor. Sanki buydu değil mi? Tamam ya. Bunun da spamı varsa budur herhalde. Eksi 7 vurdum diyeyim şöyle de. Hadi bakalım. Tamam 9. En azından 0 değil. Hadi bakalım. Bu adam burada winlerse, comeback atarsa harbiden helal olsun. Ne diyeyim? Harbiden helal olsun. Evet, comeback'ini atıyor yavaştan. Farklı bir şey yapmamız lazım. O yüzden ilk adama vurduracağım. Hadi bakalım. Bu sefer ilk adam vursun. Kaç vuracak acaba? Yo, vurmamı bekliyor. O zaman iki rulete vursam. Hop. Tamam. Abi yok artık ya. Bu ne oğlum ya? Al şunu ya. Change falan mı diyecek? Ne diyecek? At 100. Change atayım. Of ya abi, keşke change room demeseydin. Çok kötü lose'lamaya başladık. Hadi oğlum ya. 5 mi? Evet. Hangi? Bu adama ne oluyor ya? Change room dedikten sonra bu adama lag girmeye <laughs> başladı. Niye böyle oldu acaba? Hadi. 2 ile gelmiştik. 2 ile çıkacağız. Lag'dan dolayı lamp açılmıyor. Bilmiyorum neden. Hadi bakalım, şöyle bir şeyler dedik. 8. 8 vurdum. Böyle mi hostlayacağız? Bu da çok yavaş. Bunun ortasını tutturmak lazım. Tam kıvamında olmalı bak. Şu an güzel. Şu an vurması lazım. Yok. Mesela şu an yavaşladı host. Anladın mı? Yavaşlayınca da winliyor nedense ya. Bunun bir trick'i var mı acaba? Böyle yavaşça vurunca winliyor muyuz? Bir de biz deneyelim şöyle. Yavaşça. 6. Tam 5'i geçtik. Benim için 5'in üstü numara iyidir. Benim gözümde öyledir. Bak winledik zaten. Mesela şöyle yine yavaşça. Hop. 6. <laughs> Ne oluyor lan? 6'nın taktiğini buldum. Ama adam da 6'yı 7 atıyor abi. Neyse şu an 0'ız bu arada. 2 BGL ile gelmiştik. 2 ile geri dönüyoruz. Yavaşça vurayım yine. Hop. 6. Oğlum ne oluyor lan? 3x 6 attım. 5 falan at bari bu sefer de. Hı, iyi. Bu taktik güzelmiş. Yavaşça vurma. 6'a bak, adam da fark etti. Yeter IQ 6 6 6 6 diyor. Yapacak bir şey yok. İsteyerek atmıyorum ki. İstesem 0 atarım. <laughs> Niye 6 atayım oğlum? Niye 6 atmayı isteyeyim ki?
Hadi bakalım. Tamam. Yavaşça vuracağım. Hop. Yine 6 gelirse aa, yok artık. Tamam 3. En azından 6'yı geçsin falan diyecektim de yok. Adamı salmak istersen açarım. Yok yok. Lose'da değiliz de sıfırız. Ama birazdan lose'lar gibiyiz. Hadi bakalım. At reis. At ya, ben öyle sevmiyorum. Şu adam 5 BGL'mi aldı diyor. Yandaki bir admin. Bu ne demek? O adam da 5'in üstünde var demek. Eğer bu adamı clearlarsak artı 7 BGL'miz falan olacak. 50 at, internet değişip geleceğim diyor. Allah'ım yarabbim. Neyse bekleyelim. Tamam kardeşimiz bu herhalde. DL'sini de almamıştım da. Al bakalım. Evet, interneti değiştiğine göre artık rahatça winleyebilir. İnternet değişip geliyorum. Ok. Hadi bakalım. Ok ok hadi. Aslında bak şöyle bir taktik yapsak, psikolojik bir taktik. Hazır mısın? Kanka 2 saniye burada dursana adam gelince. Şu room'u almış gibi yapalım. Şunu şuraya çekelim. Şimdi bu bunun solda olduğunu varsayarak giriyor. Yani buraya çektiğimizde eski rulette lose diyordu ya. Eski rulete çekmiş olacağız. Böylelikle burada daha çok winleyeceğiz yine. Hadi bakalım. Acaba taktiğimiz işe yarayacak mı? Şimdi adamı bekleyelim. <laughs>
5 minutes later.
Evet adam geldi. Adam geldi, sessiz ol. Şimdi soldaki adamı referans alarak girecekler. Soldaki adam burada, Vladimir. Aha. Abi yok artık, harbiden girdi. 4'e 3 atarsa şimdi. 0 yersek zaten biz patlıyoruz <laughs> diyecektim. Biz patladık. Abi öyle arkadan uçtan bucaktan iş yaparsan olacağı bu. Olacağı bu. Ne bekliyorsun ki? Neyse alalım. Al işte yani. Vurdu sıfırı. O senden diyor. Ne senden, kendi aralarında konuşuyorlar. 9. 9'a 0 atmazsın herhalde. 2x 0 gelmez ya o kadar. O kadar şanslı değilsin. Hep aynı, hep aynı 9'a 8. Fena değil. Ama daha iyi vurmaya başladı ya. Keşke 3. room'a çekseymişiz. Şu an pişmanım bir tık da yapacak bir şey yok artık. Son pişmanlık fayda etmiyor dostlar. Geri oraya çekemem. Geri oraya çekemem. Şu an geri 2'ye çıktık. Bu adamı 2 saattir hostluyoruz. 2 saattir demeyeyim de uzun bir süredir hostluyoruz. Hala yerimizde sayıyoruz ya. Bu çok garip yani. 25 tane winlemişiz, güzel. Çek diyor. Şu adamı Enes çekse çekmedi. Abi yapma. Bir atar mısın? 0 attım da ne oldu dedi. 0 attı adama bak. Gene lose. Aynen aynen. Şu an win'de mesela bir tane 0 atıyor. Lose'dan nötr olmayı bırak, bir de win'e geçiyor adam. Sen düşün ya ne kadar ayrıcalıklı. Bence bunun kuralı değişmeli, böyle 2.5x falan olmalı da. Bu sefer de çok admin için çok avantajlı olur. O sıkıntı biraz. Oha ama ya baba ne yapıyorsun? Tamam biz geri 3. room'a çekelim bu adamı change'den sonra. Sıkıntı yani. Betimizi de alalım da sonra patlamasın. 5. 5'e bir 3 at artık ya. 3 atarsın artık. O kadar 0 atıyorsun. Hoh. Sonunda be kardeşim.
Nereyi istiyorsun diyelim şöyle. 2 mi 3 mü? Şöyle soralım da adama sonra bizi yanlış anlamasın. Selen çek diyor. Seni çekemem değerli kardeşim. Adam go diyor. Herhalde burada girmek istiyor. O zaman açalım şöyle vuralım abi. 3. Fena değil aslında biliyor musun? Ben 3'ü seviyorum bir yandan. Çünkü 3 attığımda böyle genelde 2 atıyorlar. Çok garip bir şekilde. Benim öyle bir şansım var. 3 attığımda 2 atıyorlar. Yani 1 atınca winlediğimi hiç görmedim ama yani işte. O 50 diyecek. Change BGL mi diyecek? Ne diyecek? Tamam. Şimdi açıyoruz tekrardan. Vuralım 4. Abi ne oluyor ya? Gitgide düşük vurmaya başladık. Aa, benim aklıma bir şey geldi. Şu an bayağı bir lose'ladık biliyorum ama bundan sonra winleyeceğiz. Bak şimdi. Taktiği kes. Ya. Sen sakin ol. Sakin ol sen. 6. Tamam 6 güzel. 6'nın serisine başlıyoruz. Hadi bakalım. Şu şekilde. 9. Güzel. Hadi ama. Abi çok bekliyorsun ya. 9'a da 1 atıyor hep. Abi 8 at, 7 at, bir şey at ya. Niye 9'a 1 atıyorsun yani? İnsan sevinemiyor. Allah Allah. Hadi bakalım. Yok yani gaza gelmememiz lazım. Böyle durumlarda gaza gelmeyeceksiniz dostlar. Kendi sabrını kontrol edebilen adam kazanır. Oyun böyledir. Mesela kafayı yiyorsunuz. Ben çok görüyorum böyle. Arkadaşım mesela 3-5 BGL'si var. Hadi 5 BGL olsun. İşte 5 BGL'ye girecek ama 20-20, 10-10 falan girmek istiyor. Sonra işte 10-10 gire gire bir BGL'sinin lose'da 4 kalıyor ya. 4 kaldıktan sonra kafayı yiyor mesela. Sonra bakıyorum 50, 60, 100 giriyor, 200 giriyor lan. Oğlum o adam 15 atsa yok diyecek adam, anladın mı? 15 go desen sorsam böyle yok diyecek bir adam. Ama bakıyorsun böyle 100-200 gol atıyor. İşin sonunda bir bakıyorsun envanteri sıfırlanmış. Çok sıkıntı yani bu. Hoş bir şey değil. O yüzden kendi sabrınızı böyle sınırda tutacaksınız. En azından yani nerede olduğunuzu bilmeniz lazım. Nerede bitirmeniz gerektiğini bilmeniz lazım. Mesela 5 BGL'de çıkacağım diyorsan 5'te çık. 16 yapayım, 7 yapayım. Nereye kadar? Lose'ladın kardeşim, yapacak bir şey yok. Bilmiyorum ben mi çok söylüyorum acaba, çok mu konuşuyorum da. Yani sessiz kalsan da izlemezsin kardeşim. O yüzden like at. <laughs> Şu an like attın mı? Hadi bakalım. 1-0 daha. 2 BGL'ye geri çıktık. Güzel. Hadi bakalım. 4'e 3-2. 3-2 atar mısın? Neyse. Drop. Droplaması lazım. Yapamam. Yapamam. Dropla lütfen. Ju Hoster taktiği. Hadi bakalım. Ju room'unda Ju Hoster taktiği. Al. Gördün mü? Normalde 8 atamazdım. Gördün mü? İşte bu. İşte bu win taktiği kardeşim. Alalım şöyle böyle. Ananı. Oğlum ban yedim sandım lan. Ya ben bu 200 <laughs> bak bak bu da diyor. Ben bu 225'i sevleyeceğim ya, yok artık. Evet şöyle devam edelim. 3 tamam.
3'e 5. Go 50 mi diye soralım da bir. Bak go mu diyecek. Kınık go de. Ha tamam. Tamam vuruyor lan bayağı. Vuruyorsa açarız. Bak gördün mü mesela belliydi. Belliydi abi. Çok belliydi. İşte bu yüzden gol atmıyorum. Bekle geri alalım ya. Sırf sizin için lozladım. Çizgimi bozdum. <laughs> Bir de böyle bahaneler. Olmazsa olmaz. Hadi bakalım. 4, 2, 3 vur artık. Vurur musun? Güzel. Harikasın. Öyle devam edelim. Biz kaç aldık ya? 2 BGL mi ne verdik? Şu an 2 geri aldık herhalde. Şu an kaç zarar, kaç kar hiçbir fikrim yok. Ama dropla. Dropla abi yok. Yo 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 yapamam. Öyle bir şey yapamam. Onu bir kere yaptım, lozladım, daha yapamam. Bak gördün mü? 7. Mis gibi. 7'ye 8 aslında eyvallah. Ama mesela ben gidip direkt gol atıp 2-3 vurmaya dayanamıyorum. Yok yapamam yani öyle bir şey. Yine 7 güzel. Güzel ya, iyi gidiyoruz. Şu adamdan bir 4-5 BGL winlesek diyeceğim de. Acaba Part 2'ye mi ayırsak bunu da? Hadi bakalım. Part 2 istiyor musunuz kardeşim? Part 2 istiyorsa şu an like'a aban. Like'a aban. Abandın mı? O zaman kardeşim. Bu partlık bence bu kadar olsun. Dediğimiz gibi. Çünkü neden? Çok uzun gidecek video. Belli. Çok uzun gidecek. Serüven uzun. O yüzden bu şekilde ikiye bölelim. Hem minimum 50, minimum BGL betlerinde devamını istiyorsan şu an like'ı patlat. Tamam mı? Minimum BGL gelecek bak. Minimum 50 gelecek. O yüzden like'ı patlatman lazım. Onun dışında diyeceğim bir şey var mı? Yok. Part 2'de görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Seviliyorsun, söylüyorsun. Sonraki videoda buluşalım. Hoşça kal. Bay bay.
Gonna make you wonder why you even try. Gonna take you down and laugh when you cry. And I still don't know how I even survive. Hard times, hard times, hard times. Gonna make you wonder why you even try. Gonna take you down and laugh when you cry. And I still don't know how I even survive. Hard times, hard times, hard times.